Emeklilik Hayalleri izleyicileri. Burası Sapadere. Burada yüzmek için bir yer yapmışlar. Soğuk su sevenler için suyu güzel. Tam serin. Bugün 26 Eylül 2023. Böyle ormanların içinde bir yer. Göl, ağaçlar suya düşmüş. Orman. Dağların içinde bir yer. Burada da merdiveni var çıkmak için, inmek için. Şurada ortaya da kütüğü var atlamak için. Burada atlama yeri vardı. Orayı kapatmışlar. Atlama yerini kaldırmışlar. Tabii şurada bir yerde atlama yeri. Normal merdiven yapmışlar burayı da.
Zeynep ne düştüydü ya şöyle.
Bunda da safari arabaları. Yani günlük safari arabalar da buraya uğruyor. Yani arabanız yoksa safarilere binip gelebilirsiniz. Burada da safari arabaları. Arabanız yoksa safarilere getirebiliyor buraya. Günlük safari turları var. Sonra biniyorsunuz, buraları geziyorsunuz, gidiyorsunuz.
Yavuz yapma. Ağzım bak ben sana.
Bu da ikinci bir yüzme yeri. Sonbahar olduğu için su azalmış herhalde. Burada su akıyor, bir yerden geliyor. Bakın ormanların içinde bir yer burası. Adı üstünde Sapadere.
Şu yukarısı da yemek ve hediyelik eşya var orada da. Şurada hediyelik eşya yerleri. Yukarısı da Sapadere Kanyonu'na çıkıyor. Burada yemek içmek için lokanta.